Herkese merhaba arkadaşlar. Sizler için tatlı bir video ile yine sizlerle beraberim. Gökberk Demirci'nin hayranlarından Yemin dizisinin setine gelen çikolata hediyesi Gökberk Demirci'ni çok mutlu etti. Ve bu özel ve eski paylaşımı sizler için yenileyip yeni bir video haline getirip sunuyorum arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuzun hayranları, izleyicileri bu videoları izleyip mutlu olacağına eminim. Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinin sezonuna veda paylaşımını da sizler için hazırladım ve sundum arkadaşlar. Umarım hazırladığım birbirinden özel videoları beğenip kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.